Merhaba çocuklar. Bugün kişisel bakım konumuzu işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Sağlıklı olabilmek için kişisel bakımımıza özen göstermeliyiz. Kişisel bakımımız için neler yapabiliriz? Hadi gelin beraber bakalım. Her sabah çocuklar uyanınca elimizi ve yüzümüzü mutlaka yıkamalıyız. Yemeklerden önce ve sonra da ellerimizi yıkamalıyız ki gördüğünüz gibi bu mikroplar ölsün. Saçlarımız temiz ve düzenli olmalı, değil mi? Saçlarımızı düzenli olarak banyodan çıkınca da taramalıyız. Kıyafetlerimizin temizliğine özen göstermeliyiz. Ne kadar temiz, güzel kıyafetler giyersek o kadar kişisel bakımımıza dikkat etmiş oluruz. Sık sık banyo yapmalıyız çocuklar. Banyo yapmak da kişisel bakımlarımızdan bir tanesidir. Tuvaletten sonra tuvalet kağıdı kullanmayı unutmayalım. Sofrada mutlaka peçete kullanmalıyız çocuklar. Evet, peçeteyi ihmal etmiyoruz. Dişlerimizi düzenli olarak fırçalamalıyız. Bunun için diş fırçamıza mercimek büyüklüğünde diş macunu koyarak dişimizi fırçalayabiliriz. Kişisel bakımımızı yaparken elektrik, su, sabun gibi kaynakları da verimli ve tutumlu kullanmalıyız. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Unutmayalım ki kişisel bakımımızı yaptığımızda mis gibi kokarız. Daha çok seviliriz ve hasta olmayız, değil mi? Evet, bir etkinlik var. Hadi gelin bakalım. Aşağıdaki kişisel bakım eşya ve malzemelerin olduğu kutucuğu işaretleyelim. Evet, kişisel bakım eşya ve malzemeleri. Sizce tuvalet kağıdı kişisel bir eşya mıdır? Yani kişisel bakım eşya ve malzemelerimizin olduğu bir eşya mıdır? Evet, değil mi? Kişisel bakımımızda kullanırız. Peki süpürge? Kişisel bakımımızla pek ilgisi yok, değil mi? İşaretlemiyoruz. Peki diğerine bakalım. Diş macunu. Evet, diş sağlığımız için dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Bunun için ise diş macununa ihtiyaç vardır. O zaman işaretliyoruz. Devam edelim. Kaşık, çatal, bıçak kişisel bakımımızla ilgili mi? Değil, değil mi? Harikasınız. Devam edelim. Diş fırçası. Evet, kişisel bakım için, dişlerimizin sağlığı için çok çok önemli. Harika. Ve devam edelim. Tırnak makası. Tabii ki bunları da uzayan tırnaklarımızı kesmek için kullanıyoruz, değil mi? Yani kişisel bakım eşyasıdır. Devam edelim. Elektrik süpürgesi. Kişisel bakım mı sizce? Kişisel bakım eşyası değil. Süpersiniz. Sabun.
Evet, sabun kişisel bakım eşyası. Peki diğerine bakalım. Havlu peçete. Evet, peçeteler de yine kişisel bakım eşyasıdır. Devam edelim. Tarak. Evet, tarak da kişisel bakım eşyası. Harika. Peki ütü? Sizce kişisel bakım eşyası mı ütü? Değil, değil mi? Ütü kişisel bakım eşyamızla ilgisi yok. Peki şampuan? Evet, şampuan da kişisel bir bakım eşyamızdır ve işaretliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.